Efendim, Çanakkale içinde aynalı çarşı, ana ben gidiyorum düşmana karşı. İstanbul sokaklarında davul vurmaktaydı. Sellal, ey ahali, cepheye asker alınacaktır. Gönüllüler istasyon caddesine deyince ahşap bir evde çocuk ayağa kalktı. Anası anladı, boynunu büktü. Etme oğul, beni koyup gitme. Babandan yadigar tek sen kaldın, sen de yapma deyince kaşlarını çattı. Olur mu hiç ana? Düşman kapıya mı dayansın? Kararlıydı. Direkt koştu. Katip uzun kuyruğa tek tek sordu. Adın, yaşın, memleketin. Sıra ona geldi. Adın Mehmetoğlu Hasan. Memleketin Antep. Yaşın 16. Ne? 16 mı? Oğlum hadi bak işine. Ne varmış yaşında komutanım? 18 yaşından küçükleri er yapmayız. Bak işine. Komutanım, vücudum var, boyum posum yerinde. Yaz diyorsak yaz. Hem sen katip değil misin? Nece karışırsın gönüllüye? Baktı ki olacak gibi değil. Bak buraya bir madde koymuş. Bıyıksızlar askere alınamaz diye. Sende bıyık var mı? Hafif var. Yeni terlemiştir. Olmaz. Hadi git bizi oyalama deyince gider. İstasyon durağında gezerken aklına çocuktur ya bir hınzırlık gelir ve alır bir kömür, kendine pala bir bıyık yapar. Geçer tekrar sırayı. Katip bakmıyordur yüzüne, hızlı hızlı hareket ediyordur. Adın Mehmetoğlu Hasan, memleketin, yaşın. Bizim çocuklar yalan söyleyemez. 16. Bakar yüzüne. Bu ne hal Hasan? Ne yaptın oğul sen? Güler kuyruktakiler zoruna gider. Ne varmış halimde komutanım? Alın diyoruz, almıyorsunuz. Yapma oğul. Düşman demez mi? Bu Türklere bak. Savaşacak kimseyi bulamadılar da bıyıksızlara kaldılar. Sorun bıyık mıdır komutanım? Bıyıktır. Çıkarır ve tarakla derin bir çizik atar. Kan akmaktadır. Ne yaptın sen Hasan? Kan Kuruyunca yara olur komutanım. Belli bir süre gider bıyık diye. Hem geçerse bir daha keserim. Bu tartışmayı duyunca ileride tok bir ses. Evlat gel bakalım buraya. Koşar. Mehmetoğlu Hasan, emredin komutanım. Sen böyle tekmil vermeyi nereden öğrendin evlat? Babam yüzbaşıydı komutanım. Nerede? Şehit düştü. Kimin kimsen yok mu evlat? Bir koca anam vardır evde. İyi, seni götüreceğim. Git ananla helalleş. Helalleştim komutanım. Oğlum git erzağı al. Aldım komutanım. Anlar Mehmet Yüzbaşı. Eğer Hasan'ı kendi götürmeyecekse kaçacaktır bir cepheye garip. Düşecektir orada toprağa. Der ki bir kurnazlık düşünür. Gelin bakın nasıl düşünür. Hasan havlum nerede? Hasan sıcak suyum nerede? Hasan, Hasan, Hasan da kızar. Bu adam beni buraya savaşmaya değil canım karı yapmaya getirmiş. Ne bu havlu mavlu? Çok zor bir cephededirler. Çanakkale bilenler bilir evlat. Der ki Kanlı Sırt. Kanlı Sırt neden Kanlı Sırt'tır? Çok önemli bir tepedir. Eğer düşmanın elinde olursa o Kanlı Sırt, düşman o kadar hızlı bir şekilde İstanbul'a doğru ilerleyecek ki eğer bizde olursa İngilizlerin Anzaklara gönderdiği tüm cephanelik kesilecek. Önüne hat çekeceğiz. Aynısı Afrin'de de var. Sokmayız yurda. Eğer mazlum varsa biz oradayız her zaman. Derken komutanlar toplanır, karar alırlar. Kanlı Sırt sabaha kadar bizim elimize geçecek. Olmaz. Orayı fethetmek lazım. Mehmet Yüzbaşı gönüllüleri sorar, gelirler. Aslında Kanlı Sırt'taki tüm birliğimiz gönüllü olmuştur. Hatta Hasan'ın hikayesi başkadır. Abileri bilir, der ki Hasan bugün 3 tane gavur vurduk. Hadi be. Hasan sen yokken biz 5 gavur avladık. Ya yap. Ben olsam daha güzel avlardım. Siz ne ki? Kızdırırlar Hasan'ı. Ama o gün çadırı gizli dinleyecektir. Komutan der ki 3 tane gönüllüyü seçer. Evladım o cephanelik patlatılacak. Sabaha kadar bunu yapın der. Ama sonunda şehadet vardır. İsterseniz gönüllü olmayın. Tüm birlik öne çıkar. 3 kişi seçilir. Hasan çadırdan gizlice dinlediği için gider. Parka palaska alır uzun gelir. Silah alır dipçiyi sürünür. Aman be, nasılsa bomba atmayacaklar mıdır? Alır girer cepheye. Sabah ezanıyla beraber ordumuz hücum borusuyla hareket eder. Tam 6 saat çatışmanın sonunda cephe bizdedir. Umut da bizdedir, yarın da bizdedir.
Anzak komutan anlatıyor. Diyor ki, öyle kan akıyordu ki tepe oluk oluşturmuştu. O yüzden adı Kanlı Sırt'tır. Hasan, Hasan kahvemi getir. Helal olsun çocuklar. Hasan havlu. Hasan, bir bak şu Hasan'a. Nerededir evladım? Yok. Hasan yoktur. Birden bir anzak subay yakalarlar, getirirler. Sallanır durur. Ne oldu buna? Kimdi o, kimdi o deyip durur komutanım. Anlamadık. Sen çocuklara kimdi o deyip durur musun? Sakinleş. Anlat. Ne kimdi o? Siz hücum borusunu çalınca sizin cepheden 4-5 kişi çıktı. Biri çıktı, çıkar çıkmaz indirdik. Biri zikzak çizse de vurduk. Öbürü düştü, biri vardı biri. Biz vurduk, o kalktı. Mermileri gözümle gördüm. Alnına, başına, her yerine mermi attık. Düştükçe kalktı. En son kafasını elinde taşıyarak koşuyordu. İşte o çocuk, çocuktu. O bizim cephaneliği patlattı. O kimdi deyince anlarlar. O Çanakkale'deki binler, on binler, on beşler gibi Hasan'dı. Yok yok. Bizde bu çocuklar olduğu sürece memleketin taşına zeval gelmez. Taşına zeval gelmez. Türkümüz Çanakkale. Seslendiren Yunus Emre Çelik.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah! Çanakkale üstünü duman bürüdü. Çanakkale üstünü duman bürüdü. 13. fırka harbe yürüdü, of gençliğim eyvah! 13. fırka harbe yürüdü, of gençliğim eyvah!